Babaannemin kurgu değil dediği o video.
Rastgele bir kuaföre ben influencer'ım deyip gireceğim. Benim saçlarıma bir şeyler yapmalarını isteyeceğim. Şu an bir kuaför buldum. Giriyorum, inşallah yaparlar.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş buldum. Saçlarıma bir şeyler yaptırmak istiyorum da görüşebileceğim bir yetkili var mı? Siz mi yapıyorsunuz?
Tabii ki biz Sercan Bey'i çağıralım hemen.
Tamam, bekliyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun.
Ben saçlarıma bir şeyler yaptırmak istiyorum da rastgele.
Tabii. Nasıl bir şeyler? Video var ama.
Sorun olur mu?
Yok, sorun olmaz. Olmaz, problem yok. Rahat olabilirsiniz.
Şimdi ben influencer'ım. Benim saçlarımı istediğim şekilde ücretsiz yaparsanız buraya çok güzel bir davetiye çekerim videolarla ilgili. Buraya çok müşteri de yollarım.
Kızın oyunculuk fena değil mi ama?
Yiyorum diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Güzel bir paket atalım şöyle. Hemen halledeceğim. Bir saniyenizi alacağım. Biraz bana doğru döner misiniz rica etsem? Harikasınız. Hemen şuradan şöylece. Tutar mısınız hemen şöyle alttan? Teşekkür ederim.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Evet.
Evet, oldu.
10 dakika bekleyeceğiz.
Beyefendi bir şey sürmeniz gerekmiyor muydu?
Geçmiş olsun. Ücretsiz bu kadar yapabiliyorum.
Utancımdan yerin dibine girdim.
Kendinden boyalı folyo. Sorun yok.
Folyoda kendinden boya var, evet. Biz folyo sürüyoruz. Saçı koyduğumuz zaman direkt boyuyoruz.
Beyefendi yaptığınız şu anda büyük bir saygısızlık yalnız bana.
Hanımefendi ücretsiz olarak bu kadar yapabilirim.
Helal olsun, iyi kapak olmuş.